Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Brookhaven oynayacağız arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar size Robux nedir onu anlatacağım arkadaşlar. Robux arkadaşlar bakın. Benim şu an burada dokuz Robux'um var arkadaşlar. Bu, bu dokuz Robux'a bir şey yapamıyorsunuz. Bu oyunda arkadaşlar Robux alabiliyorsunuz ama arkadaşlar Premium'a geldiğinizde bakın burada e, bin değil e, sonra bin beş yüz değil iki, iki bin iki yüz Robux alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bu arada arkadaşlar buradaki Robux yerinden de bakın alabilirsiniz ama burada sadece dokuz yüz elli Robux var. Ay, işte seksen, sekiz yüz Robux var. Ben bu sekiz yüz Robux'a hiçbir şey yap-, yapamadım arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brookhaven oynayacağız arkadaşlar. Brookhaven çok güzel bir oyun. Bunu ben çok fazla oynuyorum ve favori oyunlarımdan birisi bakın. Orada favori yazıyordu arkadaşlar. Ee, bekleyeceğiz, böyle bir ekran çıkıyor ama ne oldu ya, oyun gitti arkadaşlar. Arkadaşlar oyun gitti. Evet, bazen böyle hatalarımız olabiliyor arkadaşlar. Çünkü bir gün ben oyuna girdiğimde böyle bir şey arkadaşlar çok yaşanıyor. Ama arkadaşlar bu bazı adamlarda da yaşanıyormuş. Yani mesela biri video çekecek, çekecekken oraya kesiyormuş ama ben kesmiyorum çünkü. Çünkü kesmeyi bilmiyorum. Arkadaşlar Brookhaven, e, Brookhaven bu el işareti zaten e, emojisi yoktur hiç kimsede. Sadece Brookhaven yazdığında bak benim karakterim arkadaşlar bu. Ama şu, ama karakterim oyunda böyle değil aslında, merak etmeyin yani. Benim karakterim taklak gözüm vay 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 vay. <laughs> Arkadaşlar e, bakın. Bak. Karakter bir anda değişti değil mi? Fark ettiniz mi? Onu ben de fark ettim. Buradan arkadaşlar ve işte dediğinizde arkadaşlar buradaki şeyimi diyeceksin abi diğer arabalarda yıldız yok da bunlarda neden yıldız var bakın. Diğer arabalarda bakın yıldız yok ama sadece bunlarda var. Bu arkadaşlar premium. Premium nasıl bir şey söyleyeyim mi? Burada arkadaşlar buraya geldiniz bakın burada premium var yıldız şeklinde. Bunu arkadaşlar böyle bastığınızda hmm, diyor ki bu zaten sende var diye gerek yok diyor. Neden bir daha alıyorsun diyor. Çünkü arkadaşlar bakın bu yıldızlar Robux, az önce anlattığım şey. Yani mesela bu az önceki premium'du ama ben bu premium olduğu için benim için fark etmiyor. Çünkü ben premium'um. Mesela ben şuraya bir A yazayım bakın. A yazayım. Bak gördünüz mü? Premium Aras ve Babas diyor. Oyunda premium olduğum için bak mesela ben oraya chest'te A yazdım, ne diyor? Premium Aras ve Babas diyor. Yani diyor ki Aras ve Babas diyor, premium diyor. Anlamadıysanız ben söyleyeyim yani. Şimdi arkadaşlar e, bu arada premium evleri de var. Şöyle göstereyim bakın. Bakın yıldızlı evlerden de var. E, Arkadaşlar yoruma yazın. Bu ev yeni gelmiş. Bakın yeni evleri de göstereyim ayrıca. Bakın şu ev yeni gelmiş. Yeni ev gele. Bir de bu gelmiş arkadaşlar. Böyle ben bunu bir gün aldım. Bu şey bildiğin villa. Arkadaşlar başka da bir şey var. Bakın böyle bir ev daha var. Şöyle bakın. Bina gibi. Şunu seçmek istiyorum. Merak ettim bunu. Araba yok oldu. Yükleniyor. Please wait diyor. Bekle diyor. Lütfen diyor. Bekleyeceğim, tamam mı? <laughs> Arkadaşlar bu arada bakın burada premium dediğinizde bu premium işaretini tıkladığınızda house to pool diyor. Yani evimde diyor ki evine diyor bak bak şimdi. Bahçeye dikkatlice bakın. Havuz yok ya bak. Havuza tıkladım. Fark ettiniz mi? Direkt havuz geldi. Ama bunun için premium olmanız gerekiyor. İşte böyle bir şey. Bir de bakın. Bu evleri arkadaşlar e, evlere girdiğinizde arkadaşlar evlerinizi kilitleyin. Çünkü arkadaşlar şimdi birazdan çok kötü bir şey yapacağım arkadaşlar. Kendimi fakir kıyafetine dönüştüreceğim arkadaşlar. Altımı bir kaykay alacağım. Herkesi böyle şaşırtacağım. Evine gireceğim ama bilmeyecekler ki ben onların kasasını patlatacağım. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar bakın bu oyunu oynayanlar ve mutfakla ilgili bir şey bilmeyenler için şöyle bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bu dolapları tıkladığınızda e, dolaplar arkadaşlar açılıyor. Yani bu oyunu oynayanlar varsa bu taktiği kesinlikle uygulasınlar. Yani ben ayarlama ayarlama yapmıyorum. Zaten ayarlama yapmayı bilmiyorum. Ayarlama yapmayı nasıl <laughs> e, böyle şey mikrodalga bir açılıyor. Yok artık. Baksanıza. Niye açılmadı? Bakın mikrodalga bile açılıyor. Yok artık. Yok artık. Yok artık. <laughs> Diyeceğim bir şey diyemedim. Ee, yukarıya çıkan arkadaşlar. Birazdan yapacağım şey çok kötü olacak ya. Adamlar diyecek. Aa çok kızdım onu diyor. Bir de arkadaşlar bankayı soyduğunuzda size haber geliyor. Mesela diyor ki mesela diyelim ki A R S diye biri geldi benim kasamı patlattı. Diyor ki A R S senin kasanı patlattı diyor. Hatta bakın kasayı açalım. Gördünüz mü bak. Bunları arkadaşlar alabiliyorsunuz yani boşuna değil bakın. Gördünüz mü? Bakın bir efekt var, bu benim çok hoşuma gitti. Para yağdır, para yağdır, para yağdır, para yağdır. Ay bu benim çok hoşuma gitti. Bir de böyle yağdır. Böyle böyle yağdırış mı olur? <laughs> Nutella mı sürüyorsun? Adam Nutella sürüyor gençler. Nutella'dan para. <laughs> Para Nutella.
Bu adam deli gençler, parantayla yapmış. Şuradaki arkadaşlar bu arada kamera, bakın görmediysen bak. Kendimi göreceğim şimdi bak. <laughs> Bir dakika bakın bakın. Görüyor musunuz? <laughs> Bak kamerada şu an beni görüyorsunuz. Bak. Whee! <laughs> Kaydıraktan kaydım uçtum ben. Evet evet seni içeriye alırım, çok beklersin. Arkadaşlar çünkü diyor ki sen kapıyı aç diyor. Ben oradan senin bankanı soyayım diyor. Reset çekelim arkadaşlar çünkü kapımı açmayacağım. Çünkü arkadaşlar gelenler bomba şu çanta yerinden arkadaşlar bombayı alıyor ve evinizin orasını patlatıyor. O yüzden e, evden çıkarken kilidini açmak yerine öyle yapacağım. Şimdi karakteri arkadaşlar şimdi nasıl bir fakir haline getirecek bakın. Şimdi abi bu ne ya? <laughs> İki dakikada fakir oldu diyeceksin şimdi. Ee, olur gel. Diyor ki benimle arkadaş olmak ister misin diyor. Ağlayan suratı arkadaşlar ilk önce ekliyorsunuz, tamam mı? <laughs> İlk bakın ten renginizi böyle yapıyorsunuz, tamam mı? Sonra da her şeyinizi çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Ee, böyle saçınızı her yerinizi çıkarıyorsunuz. Çünkü arkadaşlar zengin görünmemeniz gerekiyor. Eğer zengin görükürseniz arkadaşlar size e, bankayı soyacağınızı anlıyor. Arkadaşlar şimdi biliyorum arkadaşlar siz de beş dakika veya ay ne beş dakika on dakika veya on beş dakikalık videolar istiyorsunuz. Ben de bunun farkındayım ama çekemiyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar buradan şu polis kıyafetinin olduğu yerden bakın bunu tıkladığınızda ve tada. Tam fakir oldum değil mi şu anda? Şimdi alttan bir snowboard alalım. Yani snowboard bilmeyenler için kaykay İngilizcesi. Kaykay İngilizce, bir dakika. <laughs> Araştırdım geldim. Kaykayın gençler İngilizcesi snowboard'muş. <laughs> Snowboard, snowboard, snowboard'un snowboard'u. Bu kaç hızla gidiyor? <laughs> otuz beş hızla giden. Arkadaşlar bu arada dünyada arkadaşlar kaykayın motoru olmadığı için yani o yüzden kaykayın ne olur açık olsun bankasını soyalım. Öf ya. Aa bu arada banka demişken arkadaşlar bakın şu para şu arkadaşlar size bankayı soy banka soyacağız şimdi banka. Şimdi abi nasıl banka <laughs> abi nasıl banka soyacaksın diyeceksin şimdi. Arkadaşlar üstü açık Ferrari'yle gitmeyelim. Bak snowboard alayım. Ay snowboard diyorum. Bak bu neydi ya? Şu altındaki.
Bilmiyorum onu.
Hı.
Adını bilmiyorum şimdi, yanlış yönlendirmeyeyim.
Çünkü şöyle bir şey vardı ya. Arkadaşlar bunu bilen varsa yorumları yazabilir mi? Ben bunu sanki bir yerlerden hatırlıyorum ama ismini unuttum. Biliyorum böyle elektrikli bir şey.
Evet.
Kullanması da zor. Ama ben bunun ne olduğunu unuttum arkadaşlar. Bunu bilen varsa yorumlara yazsın.
İşte elektrikli scooter'ın bir başka versiyonu gibi bir şey işte.
Şey böyle iki tekerlekli versiyonu gibi.
Hmm.
Ama arkadaşlar bu bunu arkadaşlar ben e, benim için bu çok saçma oldu. Yani arkadaşlar İngilizlerde arkadaşlar bunun böyle ortasını kesiyorlar. Arkadaşlar bunun böyle ortasını kesiyorlar bildiğin sanki böyle altında böyle tekerlekler koyuyorlar. Şey gibi patenin böyle patenin arkadaşlar elektrikli hali bakın şimdi. Şurada arkadaşlar bakın e, yeşil bir kart olacak. Bu yeşil kart alamıyorsunuz. <laughs> Alamadığınız zaman arkadaşlar bir olursa şurada arkadaşlar Clears diye bir bölüm var. Bakın Clean Cleaners diye bir bölüm var arkadaşlar. Buradan arkadaşlar out of enter diyor. Ama siz bunu boş verin. Bu arada arkadaşlar burada lambaya tıkladığınızda bak tıkla tuşu var ya, buraya tıkladığınızda bakın. Gördünüz mü? Gizli bir yer var burada böyle bak. Buraya böyle bastığınızda böyle polis camlarını izleyebiliyorsunuz. Diyecektim biri bankayı soymuş. Ben soyacaktım o bankayı. Abi bu arada ben soyacaktım ama adam almış. Neyse. Şimdi arkadaşlar şimdi kıyafetimizi düzelteceğiz. Arkadaşlar on dakikalık video çekeceğiz desem çektik de zaten. <laughs> Arkadaşlar tipe bakın gözünüzü. Bu nasıl tip? <laughs> Bu nasıl tip ya? Bu nasıl tip? Bu nasıl tip? <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Ben bunu seçiyorum. Tamam. Arkadaşlar kıyafeti seçtikten sonra videoyu bitireceğiz. Ee, şunu alalım, bu güzel mi? Oo! Şu ağlayan suratımızı değiştirelim. Pek güzel olmadı o. Hey dostum, ben çok havalıyım. <laughs> Ee, sonra şapkalara bakalım. Şapkalarda beğendiğim bir şey var mıydı benim? Şöyle şapkalar arkadaşlar ben çok seviyorum ama bunun şunların arkadaşlar şu mavilerin renkli halleri var. Onlar varsa çok güzel olur. Aa, Piggy. Arkadaşlar bu arada yarınki videomuzda arkadaşlar katil banana oynayacağız. Yani arkadaşlar aramızdan birisi böyle aa yapıyor, böyle bizi böyle yapmaya yemeye çalışıyorlar.
Kapıları arkadaşlar, oyunun amacı şu arkadaşlar, saklanın çünkü saklandığınızda arkadaşlar genellikle dolaplara bakıyor. Ben ben bir gün bir taktik buldum ve arkadaşlar oyunu kapattım. Görüşürüz arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla video istiyorsanız aşağıdan <laughs> videoları arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar orada zilleri de açmayı unutmayın. Sizi çok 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 two hours later. <laughs> Sizi çok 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 seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sizi e, çok seviyorum. Bunu unutmayın ve görüşürüz.